Evet, bu hafta tüm Şanlıurfalılar adına Ankara'ya sesleniyoruz ve diyoruz ki Ankara Şanlıurfa'ya haksızlık yapıyor. Sebebi nedir diyecek olursanız sebep şu. Biliyorsunuz ki merkezi yönetim tarafından Türkiye'nin tüm illerine, tüm belediyelerine, yereldeki tüm kurumlarına nüfus oranına göre bir bütçe ayrılır ve sürekli o bütçe aktarılır. Şanlıurfa nüfusu iki milyon yüz seksen bin küsur. Ankara bu bütçeyi gönderirken sadece iki milyon yüz seksen bin küsürü dikkate alıyor. Halbuki Şanlıurfa'da üç yüz seksen beş bin kayıtlı Suriyeli misafirimiz de var. Dolayısıyla itirazımız şuna, diyoruz ki lütfen Ankara'dan Şanlıurfa'ya gönderilen ve diğer illere Suriyeli misafirlerin bulunduğu tüm illere gönderilen pay, ayrılan bütçe lütfen o ildeki gerçek nüfusa göre, yani oradaki ikamete göre gönderilsin. Dolayısıyla Şanlıurfa gerçekte burada oturan ikametgaha göre bakıldığında iki buçuk milyonu aşan bir nüfus var. Şimdi diyeceksiniz ki peki HÜDA PAR olarak çözüm öneriniz ne? Çözüm şu. Şanlıurfa'nın on dört milletvekiline sesleniyorum. Diyorum ki lütfen herkes kendi yakasındaki parti rozetini bir kenara bıraksın. İktidar ve muhalefetteki bütün milletvekilleri bir araya gelsinler. Ankara'da ilgili bakanlıklarla görüşsünler. Gerekirse bunun için bir yasa değişikliği gerekiyorsa ya da kanun değişikliği gerekiyorsa kanun teklifinde bulunsunlar. Biz sürekli şunu söylüyoruz. HÜDA PAR olarak biz hiçbir zaman partici değiliz. Biz memleketçiyiz. on dört milletvekiline de sesleniyorum. Siz de lütfen kalkın, memleketçi olduğunuzu ispatlayın. Yereldeki bütün kurumlar bunun sıkıntısını yaşıyorlar. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi bunun sıkıntısını yaşıyor. Bütün ilçe belediyelerimiz bunun sıkıntısını yaşıyor. Şanlıurfa Valiliği bunun sıkıntısını yaşıyor. İlçe kaymakamlıkların hepsi bunun sıkıntısını yaşıyorlar. Tekrar söylüyoruz, bu işin çözümü bu. Gerçek ikametgaha göre o ilde ne kadar insan yaşıyorsa ona göre bütçe ayrılıp gönderilmesi gerekir ki buradaki hizmetler hiçbirisi aksamasın.